Toplumu yıkan, aileyi perişan eden, darmadağın eden kumarı yasaklıyor. Yaklaşmayacağız. Onun yerine helal ticaret var. İçkinin yerine bütün neredeyse meşrubatlar helal. Buradan saysanız bitiremezsiniz. Bütün meşrubatlar helal. İlla ben içki mi tüketmem gerekiyor? Allah yasak ettiği halde, bana zararlı olduğu halde, içtiğim zaman saçmaladığımı gördüğüm halde, çok affedersiniz içip de kendinden geçip ne yaptığını bilmez hale düşmemem için Allah Celle Celaluhu beni uyarıyor. Rezil hale düşme, bırak bu illeti dediği halde ben bunu nasıl içebilirim? Ben Allah'a inanıyorsam o harama elimi uzatamam. Elim gitmez ona. Çünkü beni yaratan, yaşatan, yarın huzuruna çıkıp bana hesap soran Allah onu bana haram kılmıştır. Nasıl bunu elimi uzatabilirim? Kıymetli kardeşlerim, haramdan hicret edebilmeyi, hayatını helal kılabilmeyi Yüce Mevlam bizlere nasip eylesin.